Hayalinizdeki vücuda ulaşmak artık çok kolay. Aç kalmak, bin bir çeşit diyet yapmak ve spor salonlarında saatlerini harcamak artık yok. Hiçbir şeyden vazgeçmeden yeni bir hayat mümkün. Uygulayacağınız fit-up teknikleriyle sağlıklı vücuda kavuşmak artık size çok yakın. Bu eğitim diyetlere, yorucu antrenmanlara ya da kısa vadeli çözümlere değil, kalıcı bir değişime odaklanıyor. Üstelik zorlayıcı değil, doğal bir dönüşüm süreci. Yani bu, sadece ne yediğinizi değil, neden yediğinizi de anlamak üzerine kurulu zihinsel bir yolculuk. Sen de bu dönüşüme adım atabilirsin. Bu yöntem birçok kişinin hayatında kalıcı bir fark yarattı. fit-Up teknikleri sayesinde siz de hayal ettiğiniz vücuda kavuşabilirsiniz. İnceldikçe daha sağlıklı hale gelebilirsiniz. Şimdi kendin için ilk adımı at. Seni daha ince bir vücuda hızla kavuşturacak olan fit-up teknikleri hakkında daha geniş bilgi alacağın ücretsiz eğitim videosuna aşağıdaki butona basarak ulaşabilirsin.